Yolda kalan otobüslerle, yanan metrobüslerle, aksayan metro seferleriyle, yürümeyen merdivenlerle ve bantlarla anılan CHP'li İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu'nda stres hakim. Yerine getiremediği vaatler, adının karıştığı rezaletler gündeme gelince gerilen İmamoğlu peş peşe potlar kırıyor. CHP'deki para skandalı ile ilgili soru soran muhabire seni rahatsız eden ne? Avukat mısın? Yargıç mısın diye çıkışan İmamoğlu, son olarak dijital platformda bir seyircinin 2022'deki kar felaketi esnasında İngiltere Büyükelçisi ile balıkçıda keyif çatmasını hatırlatması üzerine senin o söylediğin konuda hala suç duyurularım devam ediyor. O konuda mağdurum. Bırak benimle AK Parti ağzıyla konuşmayı diye köpürdü. CHP'li anketçilerin Murat Kurum'un önde olduğunu bildirmelerinin İmamoğlu'nu daha da saldırganlaştırdığı kaydedildi. İBB koltuğunu koruyamayacağını gören İmamoğlu'nun öfkesini kontrol edemediği, ruhi buhran geçirdiği belirtilerek Ekrem Bey'in hali vakti iyi görünmüyor yorumları peş peşe gelmeye başladı. İmamoğlu kimin karşısında pençe çıkaracağını, aslan olacağını bilir. Kimin karşısında süt dökmüş kedi olacağını da bilir. Onun böyle davranmasının nedeni 31 Mart'ta sandığa gömüleceğini, 16 milyonun tokadını yiyeceğini bilmesinden ileri gelmektedir. İstanbul'da itibarı kalmamıştır. Siyaseten iflas etmiştir. Bu durum onu zıvanadan çıkarmaktadır. Tutmadığı sözler ortaya dökülünce saldırganlaşmaktadır. İbret vericidir ki sevgi pıtırcığı döneminden hırçın, vahşi devrine gelmiştir. Lümpen gibidir. Kendisine soru soranlara ve yergide bulunanlara efelenmektedir. Halka bağırıp çağırmaktadır. Ruh hali iyi değildir. Doktor Bülent Kerimoğlu'nun da ifade ettiği gibi bir elimde ay, bir elimde güneş var diyen birinin normal olduğu iddia edilemez. Çünkü CHP'nin anketçilerinden menfi haberler gelmektedir. Bu haberler onu sıkıntıya sevk etmektedir. İmamoğlu anketlerde Kurum'la kafa kafaya gitmeyi arzu etmektedir. Normalde Kurum İmamoğlu'nun 5 puan önündedir. Ama İmamoğlu topluma İBB seçimlerinde kafa kafaya bir tablo var intibaını vermeye çalışmaktadır. Bu intibaı vermede de başarılı olamadığından İBB koltuğundan olma korkusuyla oraya buraya çatmaktadır. Ama nafile yenilgiden kaçamayacaktır. Nimet nimet dediği şehir elinden kayıp gideceği için tedirgin, panik içinde. Tıpkı Don Kişot gibi yel değirmenleriyle kavga etmektedir. Hatırlamıyorum, bilmiyorum demekte, bağırıp çağırmaktadır. Allah yardımcısı olsun.
CHP'liler bile İmamoğlu'yla dalga geçmektedir. Ekrem İmamoğlu seçmeni de umursamıyor. Öyle ya da böyle bana oy verecek birileri var diyor. Yine de görüyoruz ki çok sinirli. Demek ki planlar tutmuyor. Bir de para kulesi skandalı onun ayarını iyice bozdu. Çünkü bu skandalın tam merkezinde Ekrem İmamoğlu'nun olduğu anlaşıldı. Danışmanının, şirketinin müdürünün ifadeleri ortada. Paralar toplanmış ama CHP için değil. Yani İmamoğlu fena yakalandı. Doğal olarak onun eli ayağına dolaştı. Nihayetinde öfke nöbeti geçirmeye başladı. Seçimlere kadar bu nöbetleri müşahede edeceğiz. Hali iyi değil. Bakırköy Belediye Başkanı Kerimoğlu da İmamoğlu'nun sıkıntılı olduğunu anlattı. Onun tedavi edilmesi gerek. Bu hakikati yakınlarının da anlamaları olumlu. Hülasa İmamoğlu 31 Mart'ta öfke patlamalarıyla gidecek. 31 Mart'ta karşı karşıya kalacağı yenilgiyle dumura uğrayacak. Halk bütün sözlerini yiyip yutmuş İmamoğlu'nu evine gönderecek. Yerel seçimlerde istediği sonucu alamayacağını anlayan Ekrem İmamoğlu gün geçtikçe kontrolünü kaybetmeye başladı. Buna bir de en yakınındaki isimlerin merkezinde olduğu skandal eklenince İmamoğlu'nun sinirlerinin bozulduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. İmamoğlu'nun bu sinir bozukluğu kendisine soru soran bir vatandaşı herkesin önünde azarlamasına neden oldu. 5 yıldır kalp işaretinin her versiyonunu yapan bir siyasetçi olarak takındığı tavır kendisini inkar manasına geliyordu ancak İmamoğlu bunu umursamadı bile. Yakın çalışma ekibinin balya balya paralarının açığa saçılması sonrası sessizliğe bürünen İmamoğlu ajansından konuşma icazeti alınca oldukça tuhaf el hareketleriyle kendisinin olaylarla bir ilgisi olmadığını açıkladı. Kendisine bu konu hakkında soru soran gazeteciyi azarlayan İmamoğlu katıldığı canlı yayında tamamen çuvalladı. 2019 seçimleri öncesi bol keseden vaatlerini sıralayan İmamoğlu'na söyledikleri hatırlatılınca hatırlamıyorum cevabını verdi. Üstelik bunu birkaç kez tekrarladı. Seçimlere 20 günden az bir zaman kalmış ve canlı yayına çıkan siyasetçi sürekli hazırlık yapmadım, yanımda değil açıklaması yapıyor. Bu başlı başına kontrolünü kaybettiğini gösterir. Ancak yayında şehir tiyatrolarının sayısına dair sorulan bir soruya önce ilkokuldan başlayıp liseye kadar karnelerini sakladığını söyleyerek konudan uzaklaşma çabası, ardından Murat Bey'e de biz bunları soracağımızı söylemiştik uyarısını Murat Kurum zannedip atağa geçmeye çalışması en trajik bölümdü. Çünkü bu hem İmamoğlu'nun çağrıldığı programda kendisine sorulacak sorular hakkında bilgisi olduğunu, yani hatırlamıyorum, yanıma almamışım, bilseydim getirirdim gibi bahanelerinin de yalan olduğunu gösteriyor.
En az bu kadar önemli olan diğer mesele de Ekrem İmamoğlu'nun Murat Kurum'un adını duyduğunda gerilmesi. Adaylığının ilan edildiği günden itibaren çizgisini hiç bozmadan sadece İstanbul diyerek projelerini açıklayan Kurum'un bu projeleri gerçekleştirecek donanımda olması, İstanbulluların da bu gerçeğin farkına varması Ekrem İmamoğlu'nda bir Murat Kurum fobisi oluşmasına neden olmuş. Aslında bunun emarelerini son 2 haftadır görmeye başlamıştık. İmamoğlu önce AK Parti içinde fitne çıkarmaya çalışarak Kurum yerine başka adaylar olabileceğini bildiğini ancak Kurum'un neden seçildiğini anlamadığını açıkladı. Ardından İmamoğlu ile bağlarını artık gizleyemeyen gazeteciler Murat Kurum'a dil sürçmeleri üzerinden eleştiriler getirmeye başlamıştı. Ancak İmamoğlu'ndaki Murat Kurum korkusunun bu noktaya geldiğini tahmin etmiyordum. 2019 yerel seçimlerinde en dikkat çeken videolardan biri Ekrem İmamoğlu konuşacakken bir elin onu içeriye çağırmasıydı. Görünen İmamoğlu'nu kontrol eden o elinde artık ümidi kalmamış. Seçimlere kadar Ekrem İmamoğlu'nun kendi kendisini nasıl bitirdiğini izlersek hiç şaşırmayın. 31 Mart'ta İstanbul seçmenleri kendilerine söz verip sonra da hatırlamıyorum bahanesine sığınan İmamoğlu'nu çok istediği uzun tatiline çıkartacak. Öte yandan Türkiye CHP'deki para sayma görüntülerini konuşurken olaya ilişkin perde arkası detaylarda verilen ifadelerle birlikte tek tek ortaya dökülüyor. Olayın baş aktörlerinin Ekrem İmamoğlu'na yakın isimlerin çıkması ise kamuoyunda Ekrem İmamoğlu'nun rant ağı kimlerden oluşuyor sorularına neden oldu. Ekrem İmamoğlu'nun kirli rant şebekesi ile ilgili çarpıcı bir paylaşım ise sosyal medyaya damga vurdu. İBB Haber adlı hesap, CHP'li İBB çalışanları, inşaat firması sahipleri, ajans sahipleri ve CHP'li siyasetçiler olarak gruplandırdığı ağı gözler önüne serdi. Halka hizmet etmek yerine algı peşinde koşan CHP'li İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun her geçen gün yeni bir skandalı daha ortaya çıkıyor. CHP'deki para sayma görüntüleri gündeme bomba gibi düşerken olayın kahramanları ise Ekrem İmamoğlu'na yakın isimler çıktı. Murat Ongun'un İBB bütçesinden finansmanını sağladığı sosyal medyadaki İBB Haber isimli hesap ise Ekrem İmamoğlu'nun kirli rant ağına ilişkin çok çarpıcı bir paylaşımda bulundu. Rant şebekesi CHP'li İBB çalışanları, inşaat firması sahipleri, ajans sahipleri ve CHP'li siyasetçiler olarak gruplandırılarak deşifre edildi. İşte o isimler.
Necati Özkan, CHP'li İBB Başkanı'nın kampanya direktörü, siyasi danışmanı ve Öykü Ajans'ın sahibi. Ünal Uzun, CHP'li İBB Başkanı'nın iletişim danışmanlarından ve Lobi Per'in sahibi. Turan Taşkın Özer, CHP İstanbul Milletvekili, Yüksek Disiplin Kurulu Başkanı ve CHP'li İBB Başkanı'nın avukatı. Mehmet Murat Çalık, CHP'li Beylikdüzü Belediye Başkanı. Hasan Akgün, Büyükçekmece Belediye Başkanı. Murat Ongun, eski CHP'li İBB Sözcüsü, Medya AŞ Yönetim Kurulu Başkanı. Fatih Keleş, CHP'li İBB Başkanı'nın danışmanı ve kasası. Can Akın Çağlar, CHP'li İBB Genel Sekreteri. Emrah Bağdatlı, Murat Ongun'un yardımcısı. Emre Yeşilördek, CHP'li İBB'de finans danışmanı. Elçin Karaoğlu, CHP'li İBB Boğaziçi İmar Müdürü. Ertan Yıldız, CHP'li İBB Başkanı'nın danışmanı ve Ertan İnşaat'ın sahibi. Tuncay Yılmaz, İmamoğlu İnşaat'ın Genel Müdürü. Kalfa Adem Soytekin, Asoy İnşaat'ın sahibi. CHP'li İBB Başkanı'nın ihale ağası. Ali Gül, Gül İnşaat'ın sahibi.